Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinize olsun muhterem gönül dostlarım. Kurbanın gelişi İbrahim Aleyhisselam'dı. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın o samimiyetinden, ailesinin o samimiyetinden dolayı Allahu Teala bizlere bütün namazlarda, bütün müminlere teşehhütte ona dua etmemizi emrettiler. Ve salli barik dualarında İbrahim'e ve ailesine de dua ederiz. Peki bu kurbanın dini dayanağı nedir? Kurbanın meşru kılınmış bir ibadet olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'de deliller vardır. Saffat suresinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu Hazreti İsmail'in yerine bir kurbanın Allah tarafından kendilerine fidye, kurban olarak verildiği açıkça belirtiliyor. Ayrıca diğer bazı ayetlerde de kurban ibadeti ile ilgili naslar mevcuttur. Kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belirli günlerde Allah'ın adını ansınlar. Artık onlardan siz de yiyin, yoksula, fakire de yedirin. Yine Hac suresinde her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerine ismini ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldık buyuruyor. Biz o büyükbaş hayvanları da Allah'ın size nişanelerinden kıldık. Bakın nişaneleridir. Sizin için onlarda nice faydalar vardır. Onlar sıraya dizildikleri zaman üzerlerine Allah'ın adını anın ve kesildikten sonra da onlardan hem kendiniz yiyin hem de ihtiyaçlarını gizleyen ve gizlemeyen yoksulları doyurun. İşte onları şükredersiniz diye sizin istifadelerinize verdik. Onların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşır. Ona ulaşacak olan da sadece ve sadece sizin takvanızı. İşte Allah onları sizin istifadenize verdi ki size doğru yolu göstermesinden ötürü ona tazimle anasınız. İyilik yolunu tutanları müjdele diyor Allahu Teala Hac suresinde. Bu ayetlerde zikredilen hayvan kesiminin et ihtiyacı temini için kesilen hayvanlar olmadığını, bunların ibadet amaçlı birer uygulama oldukları gayet açıktır. Et ve kanların Allah'a ulaşamayacağını, Asıl olanın ise ihlas ve takva olduğunun bizzat ayetin nazmında yer alması bunu açıkça ortaya koymaktadır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da kurbanı bir ibadet olarak kabul etmiş ve bizzat kendisi de kurban kesmiştir. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın yedi deveyi kendi eliyle kurban olarak kestiğini, Medine'de ise boynuzlu ve alacalı iki koyun kurban ettiğini sahabeden Enes radıyallahu anh rivayet etmektedir. Yine sahih hadis kaynaklarında yer alan rivayetlerde Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın Kurban Bayramı'nda Allah katında en sevimli ibadetin kurban kesmek olduğunu, kurbanın kesilir kesilmez Allah katında makbul olacağını ve kurban edilen hayvanın boynuzu, tırnağı da dahil olmak üzere her şeyinin kişinin hayır hanesine yazılacağını ifade ederek bu ibadetin Allah rızası için yapılmasını tavsiye etmişlerdir. Ondan dolayı biz bu ibadeti hem Kur'an hem sünnet hem de icmaya göre biz bunu yerine getiririz.